Bu ne ya? Böyle bir şey mi? Evet.
Sarp neredesin oğlum?
İçeride çay içiyordum, bitmedi.
Bravo Sarp. Hak ediyorsun. Her kuruşu gerçekten. Bir de keşke annenin pantolonunu giymeseydin de.
Evet Sarp. Siz nesiniz?
Annemin pantolonunu giyen insan.
Hayır hayır. Ya sen bir kere onu dinleme, tamam mı? Onun söylediği hiçbir şey bir kulağından girip ağzından çıksın.
Demek ki uzun bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşım yapma. Evet. Sen çok tatlı mazbut bir insan oldun. Ay yerim senin. Alt göz kapağını, alt göz kapağını, sana.
Anladıysan bana mesaj atar mısın? Çünkü ben anlamadım.
Ben de hiç anlamadım.
Alt göz kapağını düşür.
Nasıl? Cenab-ı Hak onu öyle yaratmamış ki. Nasıl düşünüyor?
Mesela üst göz kapağını kapatıyorsun ya aşağı doğru. Altını niye yukarıya doğru kapatamıyorsun?
Aa, öyle olmaz. Mesela alt dudak da fazla oynamaz. Üst dudak oynar.
Ha, demek ki öpüşmede o yüzden sıkıntı oluyor.
İşte hepimizin fiziğe bakışı farklı.
Evet Sarp, sen ne düşünüyorsun?
Bir gün öpüşürsem düşünürüm.
Ah.
Bir gün boyunca mı? Bir gün...
Evet, o pozisyon çok güzel. Sarp sen de babanın dizine otur. Hem oğlana bir hikaye anlat. Hem oğlana bir hikaye anlat. Hem de...
Yan otur ayı, yan otur.
Sarp söyle.
Ekmek.
Deme, ağlıyorum.
Su.
Bir daha.
Ekmek.
Hep aynı şeyi söylüyorsun ya. Ne manyaksın? Ağlıyorum diyorum ya.
Arkadaşım.
Defol git bu evden.
Ne yapıyorsun sen?
Ben başka çocuk yaparım. Bunu istemiyorum artık ya.
Arkadaşım ya.
Yeter, burama geldi ya.
Arkadaşım. Dur. Sarp sadece ekmek, su deme. Çeşitli şeyler söyle. Evet, tut elinden. Oğlan her bir şey söylediğinde sanki senin beline kazmayla vuruyorlar. Fakirsin evet. Söyle.
Sushi.
Sana sabahları oynama diyorum. Hadi bakalım.
Şunun kafaya bir şeyle vursana. Sarp beyinsizinin kafaya.
O şu an beyni 700 derece kafasındaki bereden.
Evet, ekmek suyla başla Sarp. Evet, 3, 2, 1.
Ekmek, su. İskender. Beef stroganoff.
Yelpazeye bak.
<laughs> Arkadaşım. Telefonunuz çalar. Sarp git telefonu aç, annene getir. Arkadaşım arkadan ara.
Ay oğlum, telefon çalıyor mu?
Seyirci çaldırsana telefonu.
Heh, açıver şunu. Melodiyi de bir düzenle.
Aptala malum oldu.
Bu nasıl ses böyle?
Aç Sarp.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Aa, rahatsız ediyorum. Bağdat Shop mu?
Arkadaşım.
Kim oğlum?
Evet, evet burası.
Ya!
Ek iş yapıyoruz bir de.
Sarp sen de kızları oyala.
Sonra hafta içi baban beni arıyor. Bu ne yapıyor diyor. Yani biraz kendine çeki düzen ver gerçekten. Dayıma karşı da efendim inşallah bugün yaşadıklarımız ne kadar facia.
Kestik. Lan mal Sarp, kızları oyala diyorum sana. Otur dedikodu yap onlarla. Evet arkadaşım. Sen kıza hava atıyorsun. Hiç unutmam 1979.
Hiç unutmam 19... Neyse çıkışta ağzını bunu kırarım ben onu. Bu bizim oğlan.
Çocuğum.
Bizim çocuğumuz. O benim nişanlım.
Öp öp korkma. Ne yapıyorsun Sarp? Sarp sen camı aç, camdan onlara hareket çek. Tamam mı? 3, 2, 1.
Tamam.
Evet buyurun. Hande, cinnet, yala. Ver müziği.
Ay cinnet cinnet geçiriyorum.
Bir dakika hanımefendi.
Gidin buradan.
Hanımefendi Allah Allah Allah.
Ezgi üstüne.
Allah!
Lan yavaş.
Sarp aç camı, hareketi yap.
Yaptım.
Ne yapıyorsun lan? Ne yemek var bu akşam? Mercimek var.
Ne yemek var bu akşam?
Gene mi mercimek?
Mercimek var.
Evet dur.
Yine mi mercimek?
Ondan değil. Karından şey yapacaksın. Evet.
Benle değil, karınla konuşacaksın bunlar. Yavrum babanla niye konuşuyorsun evladım? Bunu gidip karınla konuşacaksın.
Kestik.
Bir evlen.
Kestik.
Kestik karını kestik.
Kestik.
Sinirlendirdi bizi.
Ay.
Kestik karını. Şimdi sana yeni eş arayacağız. Yani bize bunları yaşat...
Kestik.
Çocukluğundan beri problemsin. Evet hocam, iyi gidiyorum ben.
Özür dilerim.
Kısa kollu gömleği olan mal. Senin gömleğin kısa mı Sarp?
Evet hocam.
Hayır, mal dediniz, o kafamı karıştırdı.
Tek cümlede ikimize seslenmesi. Nasıl yardımcı olabilirim? Niye geldiniz?
Sorumsuzsunuz. Çocuğunuzla ilgilenmiyorsunuz hiç.
Tamam işte siz ilgilenin.
Yeterli.
Sarp!
Biz o yüzden...
At kendini yere.
Ay. Baba, sorumsuzsunuz. Kim?
Söyle Sarp, de ki baba 12 yaşındayım hala altıma ıslatıyorum. Söyle.
Baba 12 yaşındayım, hala altımı ıslatıyorum.
Yavrum onda üzülecek bir şey yok. Doğanın bir kanunu, yer çekimi. Üstünü ıslatsan yine aşağı akacak o. Bu çocuğa bunu öğretemedim ya.
Aynen öyle. Ne güzel sorunsuz bir aileyiz.
Sen hiç kafasına işeyen bebek gördün mü yavrum? Olmaz öyle bir şey. Yer çekimi diye bir şey var. Cenab-ı Rabbül Alemin öyle yaratmış. Gravity diyoruz biz buna.
Tamam.
Ulan mevzu o değil. De ki 12 yaşında altıma yapıyorum ama söyle.
Evet, 11'de de yapıyordum. 12 oldu, hala yapıyorum.
Allah 14-15'te de yapmanı nasip etsin yavrum inşallah.
Amin.
İstikrar, istikrar en önemlisi değil mi hanım?
İnşallah baba.
Aynen.
Sarp tam o sırada sen kalkar koltuğun üstüne çıkarsın ve bağırıp delirirsin. Ağlamaya başlarsın. Kurtar beni Esra abla diye her şeyi anlatırsın.
Evet.
Evet.
Esra abla,
Sakin.
Lay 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 lay.
kurtar beni.
Sakin.
Öyle güzel oynar ki.
Kestik.
Güzel oğlum. Lay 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 lay.
Kestik.
Olur tabii ki. Yiyelim vallahi, kaç yıl oldu.
Hangi cepteydi onu?
Kasada, kasada. Ya bu hırsız nedir bu hırsız ya? Yani hırsızların da eğitim olması lazım artık ya. Değil mi?
Arkadaşım ya bir dur. Ya Sarp, koşarak gelirsin, elini sokarsın, alırsın.
Evet.
Nerede olduğunu tespit ettin mi?
Hayır.
Nereye sokacaksın elini?
Geldiği yere.
Sor, Ezgi Hanım'a mı gidiyorsun diye hemen arkaya atla.
Ezgi Hanım'a mı gidiyorsunuz?
Evet.
Oley be.
Atla.
Of, atlayayım mı?
Ne yapıyorsun?
Atlayacağım.
Öyle. Lan niye gerilip gerilip atlıyorsun? Zaten adam duruyor. Bineceğim sana de bin.
Bineceğim sana.
Motora değil. Şey, arkadaşıma söylüyorsun.
Sana...
Ben kadını arıyorum. Yarın getirebiliyoruz diyorum.
Hayır. Motorun sesinden, çok sesinden duyamıyorsun.
Ha, gürültü gürültü, evet.
Sarp ver motorun çok sesini. Sen şimdi kapıyı açar açmaz Sarp içeri saldıracaksın, tamam mı? Kadına saldıracaksın. Ama vurmak yok, şiddet yok. Sadece şiddetli saldırı var.
Tamam.
Ezgi sen de ona. Bir türlü geçinemiyorsunuz. Şey aşkı bu. Ne deniyor arkadaşım o aşklara?
Hiç bilmiyorum, ilk defa duyuyorum böyle bir şey.
Şiddetli geçimsizlik aşkı.
Anladım. Yıpratan aşk.
Heh. Aferin.
Siz neler yaşamışsınız ya?
Tutkulu.
Tutkulu.
Ne?
Dur dur, dökülün biraz daha bakayım, dur.
Ya gel şuraya.
Ve ateşli.
Saçmalama.
Passionate.
Evet arkadaşım. Çal kapıyı. Vur kapıyı. Hayır. Çal kapıyı. Sen arkadan... Sen...
Ne yapayım? Çalayım mı kapıyı, vurayım mı, düdük mü?
<laughs> Kapı çalmak o demek değil. Sen arkadaki var ya. Geri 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 geri.
Biraz arkadasın yani. Daha çok ekmek yok.
Hayır öyle değil ya. Alay etme şununla.
Evet.
Bak ben buna çok sinir oluyorum ha.
Evet.
Geç lan sarı ceket.
Sırf ceketi diyor, sen kal.
Hayır.
İnanılmaz bir şey. Değil, değil, yok senin.
Hayır ulan. Beni dinle. Bu seni kandırtıyor. Beni dinleyeceksin. Sen tam kendini atarken ayağını kaldırmışsın. Sevgilinin adını bağırırsın. Arkadaşım koş.
Değil. Sevgilim.
Adını söyle lan.
Sevgilim adın ne?
<laughs> Arkadaşım şunun sevgilisine bir isim bul. Senin boynunda ne var?
Benim karım vefat etmiş, ben onu hatırlamak için takıyorum onu.
Ulan karını hatırlamak için iç çamaşırını falan giy. Görünmez hiç olmazsa.
İşte o da zaten oldukça sıktı zaten o da.
Bunu niye takıyorsun?
Evet, koşarak gel. İsmi ne bunun sevgilisinin?
Mahmut.
Evet. Hayır ulan, Mahmut diye sevgili mi olur?
Mahmut!
Osman.
İnsan hemen mi adapte olur ya?
Mahmut diye sevgili ismi duydun mu?
Ya Ayşe'nin sevgilisi Mahmut mesela.
Senin sevgilin mal.
Ha.
Oğlum Ayşe.
<laughs> Arkadaşlar.
Ya şu gömleğe baksana, ne diyeceğim zaten.
Arkadaşım hadi sen son anda geliyorsun. Kaldır ayağını. Hemen en önden birinin ismini sor çabuk. Kadınlardan bir ismini sor.
Ah sen! Ah sen!